Sekreter Park. Toplantıyı ertele demiştim. Uyanır uyanmaz işe mi geldin? <laughs> Sekreter Park. Aromatik yağlar oda sıcaklığında saklanmalıymış. Bunu nasıl bilemezsin? İşe yeni mi başladın sen? Sekreter Park, sekreterlik eğitimi almadın mı? Çinli alıcılara saat hediye ederken ne yapmam gerek? Bunu bilmen lazım.
Özür dilerim.
Özür mü? Sadece özür dilemekle işler hallolursa polisler ne güne duruyor söyler misin ha? Sekreter Park, Sekreter Park, Sekreter Park, Sekreter Park, Sekreter Park. Sekreter Park.
Ah, kabusmuş. Ah. Ben bir sekreterim. Patronum Kore'nin en büyük moda markası Lyrical'in başkanı ve şu anda Kore'nin en popüler erkeği.
Sen burada mı yaşıyorsun?
Evet, işte oradaki benim evim.
Orası benim evim.
Evet. Ne?
Orası benim evim. Orası benim evim. Orası benim evim. Seni görmek güzeldi Sekreter Park.
Ve tam bir psikopat.
Merhaba.
Çok yakışıklı.
Acaba...
Affedersiniz. Nasıl yardım edebilirim? Genel müdüre baktıysanız henüz gelmedi.
Önemli değil hanımefendi.
Hanımefendi mi?
Aa, bugünden itibaren Lim Shoy'un parfüm bölümü genel müdür ekibine atandım. Yeni sekreterim Shadoyon.
Vay canına. Anne, galiba hayalimdeki erkeği buldum. Ben sandviç yiyeceğim.
Sandviç mi? Boş ver sandviçi. Yakınlarda yahni yapan harika bir yer biliyorum.
Gerçekten mi? Aa, bu harika olur.
Gitmek ister misin?
Evet, yahniye bayılırım.
Gerçekten mi? Öyle mi? O zaman